Merhabalar, bugün size Alize Puffy'den atkı örülüşünü göstereceğim. Kendinden ilmekli, tığ, şiş gerektirmeyen, yumuşacık, örümü çok kolay bir ipimiz var. İpimi düzgün bir şekilde masaya yerleştiriyorum. Ben on ilmekten başlayacağım. Siz daha fazla da yapabilirsiniz. Daha ince de olabilir tabii ki. İpimizin ucunu diğer tarafa alıyorum. Onları da düzeltiyorum ki yanlışlık yapmayalım, ilmek atlamayalım. onuncu ilmeğimi alıyorum. Yanındaki ilmeği içinden alttan geçiriyorum. Hemen yanındakini diğer ilmeğimden geçiriyorum. Biraz çekip düzeltiyoruz. Bu şekilde tek tek ilmeklerimizi sırayla birbirinin içinden geçirerek sıramızı tamamlayacağız. Sonuncu ilmeğimizi de geçiriyoruz. Şimdi diğer sıramızı devam edeceğiz. Yine aynı şekilde ipimi diğer tarafa alıyorum. En son yaptığım ilmeğin yanında kalan, tekte kalan ilmekten diğer sıramı başlıyorum. İlmek atlamamaya dikkat edelim. Tam karşısına denk gelen ilmeği öndekinin içinden alttan geçiriyoruz.
İstediğimiz uzunluğa gelene kadar bu şekilde sıralarımızı tamamlıyoruz. Ben atkımı tamamlamadan önce size bitişini, kapatılışını da göstermek istiyorum. İstediğiniz boyuta geldikten sonra kapatma işlemini yapabiliriz. En baştaki ilmeğin içinden yanındakini geçiriyoruz. Tekrar geçirdiğimiz ilmeğin yanındakini aynı şekilde onun içinden geçirerek sıramızı bu şekilde kapatıyoruz. Örgümüzün bitişi böyle oluyor. Arasından geçiriyoruz yanındakinin. Kapatması da çok kolay. Çocuklarımızın bile severek yapabileceği çok güzel bir örgü. İster battaniye, isterseniz de atkı örün. Tığ şiş gerektirmeden çok kolay örülen bir örgü. Örgünüz bittikten sonra sonda iki, kalan iki taneyi ortadan açarak ilmeğin içinden geçirip aralarında gizleyerek bitirip tamamlayabilirsiniz. Videomun tamamını izleyen herkese teşekkür ederim. Beğenip yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen.